Evet, e, bizim karşılaştığımız tüm bu e, e, sürekli oturum için, permanent residence için, vize türleri için yeni mezunun kişinin önüne çıkan önemli zorluklar şunlar. Puanlama sistemi için minimum belki altmış beş puan alıyor ama davetiye biliyorsunuz her zaman altmış beş puanlıya gönderilmiyor.
Hımm.
Ee, bazen seksen beşe kadar iniyor, bazen altmışa kadar indiği oluyor, altmış beşe kadar indiği oluyor. Dolayısıyla yeterli puanın olmaması. İngilizce düzeyi. E, minimum altı ile giriliyor sisteme ama daha yüksek puan almak için ya yedi veya sekiz. yedi olursa on puan, sekiz olursa artı yirmi puan almış oluyorsunuz. E,
Ve bu kadar yüksek ki puanlar artık. Ya, özellikle Hindistan, Kore gibi ül ya, çok sistematik bir şekilde de çalışabiliyorlar İngilizceyi. İnanılmaz yüksek, yani hepsi çok yüksek İngilizce puan aldığı için bütün puan seviye yükseldi. Yani muhtemelen birkaç yıl içerisinde zaten baraj puanında da bir güncelleme göreceğiz. Çünkü dönem dönem baraj puanı da güncelliyorlar tabii ki. Eee, İngilizce en önemli kriterlerden, eee, biri çünkü en fazla kontrol edebildiğiniz bir kriter. Yani yaşınızı kontrol edemiyorsunuz. İş deneyiminizi de kontrol etmek biraz zor olabiliyor ama İngilizce seviyenizi yani ek artı pu eee, yirmi puan alma, eee, fırsat tanıyor, eee, devlet sizin için. Bu çok önemli bir puan, önemli bir, eee, kriter İngilizce düzeyi.
Hı hı.
e, o alanda e, iş tecrübesi eksikliği, ha, NAATI, İngilizceden Türkçe'ye e, çeviri sınavına girmiş olmak, professional year yapmak, bunlar hep puan sistemini artırıcı e, etkenler.
Imm. Evet.
Hı hı.
E, iş tecrübesinin veya eksikliği, e, bunlar çok önemli. İşveren destekli vizelerde de e, iş deneyiminin olmaması veya İngilizce e, sınavından yeterli puan alamamak.
Hımm.
Peki bunları nasıl tamamlayabiliriz? İşte o zaman imdadımıza dört yüz seksen beş ve dört yüz yedi yetişiyor. dört yüz seksen beş e, e, mezun, yeni mezun vizesi diyelim. Bu iki tür. Bir tanesi eğer o tamamladığınız alan aranılan uzun dönemli, orta ve uzun dönemli aranan meslekler listesindeyse, mesela şeflik gibi, mesela carpentry, yani marangozluk gibi. Bu bölümleri bitirdikten sonra on sekiz aylık çalışma vizesine başvurabiliyorsunuz. Veya bu, bakın bu konumda carpentry olsun, yani hani böyle nasıl söyleyeyim, zanaatla ilgili alanlar diyelim. Bunların üniversite olması gerekmiyor.
Hımm.
E, sertifika dört veya diplomayı tamamlayarak da dört yüz seksen beş on sekiz aylık vizeden yararlanabilirsiniz. Tabii ki I E L T S'ten de altı alacaksınız. O da cebinizde olacak.
Hımm, öyle mi?
İkincisi üniversite eğitimi. Lisans veya lisansüstü herhangi bir alanda olabilir.
Evet.
Yine e, I E L T S'ten altı alacaksınız ve mezuniyet sonrası altı ay içinde, her ikisi için de altı ay içinde dört yüz seksen beş sayılı vizeye başvurabilirsiniz. Bu size tam zamanlı çalışma hakkı veriyor. Dolayısıyla eğer e, puanınızı artırmak istiyorsanız işte size fırsat. Professional year yapabilirsiniz kendi alanınızda iş bulamadıysanız. Bulduysanız bile hala part-time professional year yapabilirsiniz. Artı beş puan getirecek size bu. NAATI sınavına girmek için elinizde harika bir fırsat var. Çalışabilirsiniz, üzerinde uğraşabilirsiniz, puanınızı artırabilirsiniz.
Bir dipnot da koyacağım. Bu COVID'den sonra o NAATI sınavı da online bir şekilde, eee, Türkiye'den de giriş yapılabiliyor bu sınava. Son iki üç yıldır online de girebiliyorsunuz.
Evet.
Biz bütün İngilizce düzeyi yedi ve üzeri olan tüm a adaylarımızı öneriyoruz. Çünkü beş puanı alabiliyorlar. Eee, sekiz yüz elli dolar gibi bir ücreti var sınavın. Eee, ama biraz çalışma çalışmayla, eee, bu ek beş puanı alabiliyoruz ve ek beş puan gerçekten kritik. Kulağa çok fazla gelmiyor ama, eee, davet ve davet almamak arasındaki çizgi oluyor beş puan.
Çok önemli.
Aynen.
Değil mi?
Diyelim ki dört yüz seksen beşe, yani üniversite mezunu değilsiniz. Diploma programlarını bitirdiniz ama onlar da size, e, şeye götüremiyor.
Hımm.
Yani, e, dört yüz seksen beşe geçiş vermiyor çünkü aranılan meslekler listesinde değil o alan. Bu durumda aslında size sponsor olabilecek şirket bulursanız eğer, bu kez bu sponsorluğun adı dört yüz yedi, aslında bir tür staj vizesi. On the job training. Bu aslında şirketler açısından da çok, e, avantajlı bir vize. Çünkü bu kişiyi çok uygun fiyata çalıştırabiliyor. E, bütün aslında yapılan her şey bu bir training, e, planı çıkartılıyor. Diyoruz ki bu kişi aslında kuralı şu, son on iki ay içinde ya ilgili alanda bir eğitimi bitirmiş olmalı, gene listede olacak ama dört yüz yedinin de listesi var. Son on iki ay içinde ya bitirmiş olacak bu okulu veya son on iki aydır bu alanda, ilgili alanda çalışıyor olmak. Bu ikisini sağlıyorsa eğer, işveren açısından şöyle avantajlı. dört yüz seksen iki için ne demiştik? Minimum yetmiş bin dolarlık, e, yetmiş bin dolar artı superannuation maaşı olmak zorunda minimum. Bu bazı mesleklerde bu rakam daha da yüksek. Halbuki burada işveren on the job training, yani staj gibi verdiği için o kişiyi elli bin dolara da çalıştırabilir. İşveren açısından vasıflı bir elemanı uygun fiyata çalıştırmak anlamına geliyor bu. Gelen açısından, bizim öğrencilerimiz açısındansa eksik bıraktıklarını tamamlayabilmek bu puansa puanı artırabilmek, dört yüz seksen ikiye doğru gidişse dört yüz seksen iki için eksik kalan iş deneyimini tamamlayabilmek için harika bir fırsat sunuyor.
Hımm.
Dolayısıyla bunu çok da rahat işverenle, e, konuşulabilir. Çünkü işveren açısından harika bir şey. Eğer iyi bir elemansanız, siz kaybetmek istemiyorsa, üstelik de size market salary rate dediğimiz, yani o piyasada o kişiye ödenen rakamı vermeden, e, çalıştırabiliyor.
Hıı.
Bütün hikaye onlara, ona ama biz bir training plan hazırlıyoruz. İşverenin bütün yaptığı şey o kutulara o dönem içinde bu kişinin yaptığına dair tikler koyuyor. E, bunun sonucunda da, e, yol haritası tabii ki yani göçmenliğe giden hala o aşamada neler yapacağımıza sürekli olarak bakıyoruz. Yasalarda değişiklik varsa bunu mutlaka yansıtıyoruz, bilgilendiriyoruz, e, bizimle birlikte hareket edenlere. E, başka var mıydı vizemiz? Bir bakalım. Bir sonraki ekrana bir bakabiliriz. Evet. E, dediğim gibi aslında biraz önce belirttiklerimi, e, tekrarlıyor. Bu bunlardan bahsetmiştik zaten. E, ha, eğitimin sadece iki yıl olması gerekiyor. Toplamda ama doksan iki hafta ve on altı aydan eksik olmaması gerekiyor eğitimin.
Evet.
Detayları şimdi tekrar ekranda görüyoruz ama ben zaten bunları aktarmıştım. Vize süreleri de, e, normalde, ha evet, e, mesela dört yüz seksen beş ne kazandırabilir? Bir kere bu tam zamanlı iş deneyimi artı beş puan. Bu süreç içinde professional year yaparsanız artı beş puan. İngilizce düzeyini artırırsanız yirmi puan ek kazanabilirsiniz ve ayrıca bu süreç içinde de işveren bulma olasılığınız var.
Hı hı. Evet.
İşveren sponsorluğu bulursanız hızlı hareket edin. En hızlı ilerleyen, en, e, çabuk sonuca giden vize türüdür. Eğer lisansı bitirdiyseniz iki yıl, e, dört yüz seksen beşte, e, vize alabiliyorsunuz. Fakat bazı alanlar belirlediler. Bunlar teknolojiyle ilgili alanlar, sağlığın bazı alanları. Eğer onları bitirdiyseniz iki yılın ardından bir iki yıl daha, e, vize, e, dört yüz seksen beş başvurusu yapabiliyorsunuz. Yani toplam dört yıla çıkıyor. Master için de bu geçerli. P H D için dört yıl. Eğer master'ı research olarak yaptıysanız üç yıl. A, tezli aslında bizim Türkiye'de bilinen adıyla tezli
Tezli.
Evet.
master bunun anlamı. Tamamı, e, tezli yapılıyor. Evet, e, bir sonraki ekrana geçebiliriz.
Burada sponsor olacak şirketin sponsor olup olamayacağını biz bilebiliyor muyuz? Yoksa bunu mesela danışmanlara mı sormak gerekiyor?
Tabii, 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 tabii. Tabii biliyoruz.
Yani
Yok, yok, biliyoruz.
hani, mesela çalışan kişi bunu anlayamaz ama. Yani sonuçta neleri kast bütün hepsi farklıdır değil mi? Bütün sektörler.
Yani firmanın öne özelliği ne olmalı? Mesela, eee, Feriha Hanım, mesela yirmi kişi çalışması gerekiyor, şu kadar bir
Yok.
Hıı.
yıldır aktif olması gerek
Ya, bakın mesela diyelim ki ben bir tane, eee, ş küçücük bir, eee, güzellik salonu için almıştım.
Kahve Evet.
Bir tek kendi çalışıyordu.
Evet.
O da part-time çalışıyordu. Yanına full-time kişi aldık.
Hıı.
Fakat bir iş planı çıkarttık.
Hı.
Zaten o firmanın sahibi olan kişi aynı zamanda bi bir ülkedendi ve orada güzellik yarışmalarının şeyini aldı. Yani oradan çıkacaktı ve bu kişi tam o pozisyon için gerekliydi.
Hımm.
İkna edebilmeye bağlı.
Evet.
Fakat genel çerçevede yüzde otuzunu geç büyük firmalarda diyelim ki yirmi tane çalışanınız var. yirmisi de yurt dışından geldiyse bu da şey değil. Yani, aaa, yani mantık, akıl aklın, ııı, şeylerine karşı olmamalı yapılan
Evet. <unintelligible> Şimdi
Hıı.
şeylerde.
şimdi aslında şöyle bir problem, ya problem değil de bu şöyle bir şey var. Her işe alınan öğrenci bizi arayıp şöyle diyor: "Benim patronum beni çok sevdi, bana sponsor olacakmış. Ama ben bu şeyden gi eee, mesela burada kalıcı olmaya gidebilir miyim?" diye soruyor. O yüzden açıkçası bunu biraz daha derinleştirmek istiyoruz. Yani böyle herkes olabiliyor mu ya da ne gerekiyor?
Evet, evet.
Bunlar bizim için önemliydi açıkçası biraz ama daha derin
Evet. Yasal olarak, eee, kurulmuş olması lazım. Eee, cirolarının o kişinin maaşını karşılayacak durumda olması lazım. Çünkü bazı küçük şirketler hep zarar yazıyorlar, eee, vergi amacıyla.
Hıı.
Mesela bu mümkün değil, yani bu durumda.
Evet.
Yani büyüye düğünümüzü
E, bir de <unintelligible> olabilen bir şey. Yani sonuçta öğrenciye seni sana sponsor olacağım deyip daha ucuza çalıştırma ya da daha iyi çalıştırma gibi bir duruma da şey yapıyor yani biraz suistimal edilebilir.
Ya kullanmaya gidebilir, ona dikkatli olmak lazım tabii ki.
Hıı. Evet.
Eee Aynen.
<coughs> Biraz önce belirtmiştim. dört yüz yedi, dört yüz seksen ikiye geçmek için size bir adım sağlayabilir.
Hıı.
Evet.
Çünkü özellikle mesela şefler, eee, iki yıllık onların çalışma izinleri var bitirdikten sonra on sekiz ay çalışma izinleri var dört yüz seksen beşte.
Hıı.
Yetmeyebiliyor, iki yılı tamamlayamayabiliyorlar. Bu durumda dört yüz yedi ile devam edebilirler.
Hımm, evet.
Hıı.
Tekrar okula dönmek istemiyor o saatten sonra.
Evet.
Eee, hakikaten zor oluyor onlar için bir daha okula gitmek. Üstelik de İngilizce için dört yüz yedide dört buçuk yeterli. Herhangi bir banttan dörde düşebilirsiniz. O da başlangıç düzeyde İngilizce.
Evet.
Zaten beş buçuk beş buçuk almadan sertifikaya giremiyorsunuz.
Çok da yüksek değil.
Teknik olarak bu şey olmuş bayağı.
Evet, ya, evet, evet. Ha, bir önceki sorunuza bir de şunu söyleyeyim. Hadi beni beğendi, işe alacak. Mesleğin ne?
Hıı.
O meslekte iki yıllık iş deneyimin var mı?
Evet, işte onu bir Hıı.
Gerekli kualifikasyonların var mı? Mesela gerekli kualifikasyonlar okul deneyimi olmayabilir ama diyebilir ki ya ben on yıllık, atıyorum mesela on yıllık aşçıydım. Kanıtlayabilir miyiz diyoruz.
Hımm.
Eğer kanıtlanabiliyorsa sorun zaten çözülmüş oluyor.
Hımm.
Okay. O zaman bazı bölümler için evet, yani sertifika gerekmiyor. Bu güzel aslında, bunu öğrenmemiz iyi oldu.
Evet. Evet. Evet.
Bunu
Evet, bizden bu kadar. Varsa tabii bunun dışında aile vizelerine de bakıyoruz.
<chuckles>
Eee, partner vizeleri, çocuk vizeleri.
Evet, çocuk vizeleri. Parent.
Evet. Eee, protection vize dışında, humanitarian vize dışındaki her türlü vizeyi de
Evet, evet, evet.
Bütün vizelere bakıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Eee, zaten bayağı da yayınımızın süresini doldurmuşuz. Ben hiç farkına varmadım. Sanki beş dakika gibi geçti gitti bir anda yayın.
Hımm.
Eee, keyif aldık. Eee, sizleri tekrar bekleriz bu yayına. Yayınımızı kapatmadan önce isterseniz platformun arkasında bekleyebilirsiniz Feriha Hanım. Eee, daha sonra da kısa bir chat yapabiliriz sizle.
Tamam.
Arkadaşlar bugün bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Burada sizlere de, eee, Feriha Hanım bay bay diyelim.
Size teşekkür ediyoruz.
Birazdan yayını kapatıyoruz.
Görüşmek üzere diyelim. Birazdan.
Görüşmek üzere, hoşça kalın şimdilik.
Görüşürüz, teşekkür ederiz.
Değerli arkadaşlar, bugün muhteşem bir yayınla, e, uzun zamandır yapmadığımız muhteşem bir yayınla karşınızdaydık.
Evet, güzel bir yayın oldu gerçekten.
Çok bilgilendiniz. Biz de bilgilendik. Daha çok bu şekilde yayınlar yapacağız. Bu iki bin yirmi dörtte sizleri böyle, e, bilgi zenginliğiyle dolduracağız, değil mi?
Aynen öyle. Arkadaşlar,
Hiç kimsenin kafasında karanlık bir nokta kalmayacak diye düşünüyorum.
kafanıza oluşan soru işaretleri, soruları gidermek için bize Instagram'dan ulaşın arkadaşlar. Gerekli yerlere biz sizi yönlendiririz. Burada, e, Instagram'da dunya nokta sal.
Instagram hesabımızın ismi
Dunyasal yazarsanız da büyük ihtimal çıkar. Çıkıyor çünkü.
çıkıyoruz.
E, bize oradan ulaşırsanız biz de mutlu oluruz. Siz de mutlu ederiz diyelim.
Evet.
<chuckles> Diyelim abicim.
Bir haftaya görüşmek üzere diyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar.